Çok rüzgarlı bir Ankara gününden herkese merhaba. Bugün yanımda i10 var. Yeni motoruyla, yeni kasasıyla, yeni renkleriyle gerçekten çok dikkat çeken bir araba. Bu arabayı Hyundai Akbak Plaza'dan aldım. Onların test aracı. Siz de yani bayiye gittiğinizde kullanacağınız araba bu. Bugün bir test gerçekleştireceğiz. Farklı kategorilerde bu arabayı inceleyeceğiz. Eğer özellikle ilgilendiğiniz bir kategori varsa hem zaman çubuğundan hem de açıklama kısmından dakikasına bakıp direkt o kategoriyi izleyebilirsiniz. i10 Hyundai markasının süper mini, yani A segmenti dediğimiz segmentteki temsilcisi. Bu sınıf otomobiller ülkemizde çok yaygın değil. Tüm markalarda bir alternatif bulamıyoruz ama i10'u uzun zamandır farklı kasa tipleriyle, farklı motor seçenekleriyle görebiliyoruz. Ve bana kalırsa yenilenen i10 artık oldu. Yani bundan önceki modeller için belki de bir evin tek arabası olmaya uygun değil diyebilirdim ama şu an bu i10 küçük bir ailenin veya yalnız yaşayan birinin bütün işlerini görebilecek kapasitede. İncelemede her kategoride buna değinmeye çalışacağım. Bundan bahsetmeye çalışacağım. Gerçekten çok sempatik, çok sevimli, kullanması eğlenceli bir araba olmuş. Ama gelin sürüşe geçmeden önce hem iç ve dış tasarıma bakalım hem de bu aracın kullanışlılığından bahsedelim.
Yenilenen i10'da ana far grubundan ayrılan LED gündüz farları, büyüyen ızgara ve marka logosu, kaputun üstündeki çizgiler gibi detaylar aracı gerçekten çok dinamik göstermiş. Özellikle çift renk opsiyonuyla birlikte ben i10'un tasarımını çok beğendim. İçinde bulunduğumuz elit donanımda gelen standart 16 inç jantlar çok güzel görünüyor ama konfor konusunda bazı etkileri var, kategori içinde konuşacağız. 3,5 metrenin biraz üzerindeki uzunluğuyla birlikte i10 tam bir şehir içi aracı haline geliyor. Park manevraları gerçekten çok kolay. Arka alanın da direkt düz bir şekilde inmesi paralel parkta işimizi çok kolaylaştırıyor. i10'da bize sunulan bagaj hacmi 252 litre ve bu hacim belki küçük ailelerin, çocuklu ailelerin işlerini görmekte biraz zorlanabilir ama iki kişi i10'la çok rahat bir tatile çıkabilir. Araca 4 kişi binmeniz durumunda arkada 2 yetişkin çok rahat oturabilir ama 3. yetişkin oturursa halinden çok memnun kalmayabilir. Ön tarafta kullanılan koltuklar biraz ince ve sert yapıda ama gerçekten rahat diyebilirim. Konsol araç küçük olmasına rağmen bana çok ferah hissettirdi. Bundaki en büyük etkinin de açık ve koyu renklerin bir arada kullanılarak bir kontrast oluşturması olduğunu söyleyebilirim. Ama direksiyon tarafına gelecek olursak ben i10'da biraz daha küçük ve biraz daha eğlenceli, renkli bir direksiyon beklerdim.
Gösterge paneli i10'da diğer Hyundai modellerinde alıştığımız gibi çok net, çok sade ve okunaklı. Gösterge panelinin ortasındaki ekranlardan ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi veya şanzıman sıcaklığı gibi detay bilgileri görebiliyorum ki bu çok güzel. 8 inçlik ana ekran hem çok güzel bir dokunmatik hisse sahip hem Android Auto ve Apple CarPlay gibi teknolojileri destekliyor. Bu da güzel bir detay. Şimdi gelin i10'un direksiyonuna geçelim ve bu aracın performansı hakkında konuşalım.
Evet, i10'un direksiyonundayız ve performans kategorisiyle testimize başlıyoruz. Kategori sıralamalarında bir değişiklik yaptık. Belki fark etmişsinizdir. Artık testlere performansla başlayacağız. Böylesi daha heyecanlı oluyor benim için. Gerçi içinde bulunduğum araba böyle performansını uzun uzun anlatacak bir araba değil ama haksızlık da yapmayalım şimdi arabaya. Onun için üretilmiş bir araba değil. Yani performans bu arabada ikinci, üçüncü sıralarda geliyor olabilir. Ama yine de şaşırttı beni. Ona geleceğim. Teste başlamadan önce sadece şunu söylemek istiyorum. Bazen i10 yerine i20 diyebiliyorum. <laughs> Onun için şimdiden özür dilerim. Ağzımız o kadar alışmış ki. Direkt hızlı hızlı konuşmaya çalışırken böyle i20 deyip geçiyoruz. Ben öyle bir şey dersem anlayın ki i10'dan bahsediyorum, i20'den değil. Evet, başlayalım bu aracın performansına. Önce bir teknik özelliklerini görelim. Ama biliyorum teknik özelliklerle çok ilgilenmiyorsunuz. Sizin aklınızda farklı soru işaretleri var. Siz şunu düşünüyorsunuz. Arabalar çok pahalandı. Bugün bir B segmenti bile 150 bin liranın üstüne çıktı. Biraz yüksek bir donanımda, benzini dahi olsa. Ama baktığımız zaman i10 biraz daha ekonomik görünüyor. Biraz da büyüdü. Buna 3 kişi 4 kişi binebiliriz biz. Alsak ailemizle binsek bizi götürür mü? Rampaya geldiğimizde çıkarır mı? Bunu merak ediyorsunuz. Evet, bunların hepsinin cevabını vereceğim. Şimdi bu arabanın motoru 1.2 litrelik Hyundai Kia grubunun kullandığı atmosferik benzinli motor. Ben bu motoru çok yakından tanıyorum. Kanalın eski takipçileri bilecektir belki. Benim eski arabam 1.2 Kia Rio'ydu. Ve çok severdim ben bu motoru. O arabayı satmadan önce de çok mutlu bir şekilde kullanıyordum bu motorla. Ve bunun geleceğini görünce çok sevindim, çok mutlu oldum. Sanki böyle eski bir arkadaşımla, eski bir dostumla tekrar <laughs> karşılaşacakmışım gibi hissettim. Neden bu kadar seviyorum peki bu motoru? Bu motor kağıt üstünde yazanlardan fazlasını yapabilen bir motor. O özelliğini seviyorum en çok. Yani bakıyorsunuz, evet 85 beygir, 118 Nm tork sunuyor. Düşük değerler bunlar yani. Ama direksiyonuna geçtiğinizde özellikle manuel şanzımanla veya motora biraz daha yardımcı olabilen bir şanzımanla, burada biraz motoru baltalayan bir şanzıman var, ona geleceğim. Öyle bir şanzımanla çok çok iyi işler başarabiliyor. Benim Rio'yu kullanıp da bu araba 1.4 mü 1.5 mi diye soran çok kişi olmuştu. Ve burada da aynı karakter devam ediyor. Nasıl bir karakter bu? Düşük devirde, yani 2000-3000 devir arasında normalde atmosferik motorlar biraz sağırdır.
Genel tabirle söylüyorum. Ne demek sağır? Gaza bastığımda almaz. Biraz devir ister. Ama bu motor özellikle hafif bir arabayla, bu arabanın gövdesi 1000 kilo. Yani gayet hafif. Hafif bir arabayla alt devirlerde bile güzel işler yapabiliyor. Alt devirlerde bile canlı, atmosferik olmasına rağmen. Sanki böyle küçük bir turbo saklamışlar gibi bir yerine. <laughs> O özelliğini çok seviyorum işte bu motorun. Ve i10'da da bu özelliği tamamen korumuş. Dediğim gibi işine çok yardımcı olmayan bir şanzıman var. Şanzımandan bahsedeyim biraz. Çok tekniğe girmeyeceğim, yüzeysel anlatacağım. Eski i10'larda 4 ileri bir şanzıman vardı. Tork konvertörlüydü bu şanzıman. Tork konvertörlü şanzıman çalışma prensibi gereği motordan biraz güç çalar. Dolayısıyla araba zaten çok güçlü değil. Biraz da şanzıman çaldığında hem performansı baltalıyordu hem de yakıt tüketimini yükseltiyordu. Bu araba gerçekten az yakıyor. Ama eski i10 o kadar az yakmıyordu. 4 ileri olanlardan bahsediyorum. Evet, ilk gaz tepkisi ışıktan kalkarken 1-2, 2-3 geçişleri daha iyiydi bundan ama genele baktığımızda daha çok yakacaksa ben onu istemem. Çünkü buradaki asıl amaç ışıktan en hızlı kalkmak değil. Şehir içinde ekonomik bir şekilde yolculuk yapmak. İşte o yüzden şanzımanın değişmesi gerekiyordu. 7 ileri çift kavrama gibi bir teknoloji var Hyundai'nin elinde ama bu arabaya çok fazla hem fiyatı yükseltir, hem şanzıman ağır, hem bir şey olsa şanzımana bakım maliyetleri ağır. O yüzden bu arabaya saçma bir tercih olurdu. CVT koyulabilirdi. CVT'de Hyundai grubunun bir CVT şanzımanı yok. O zaman tek bir alternatif kalıyor. Yarı otomatik, tek kavramalı, robotize dediğimiz ya da otomatikleştirilmiş manuel dediğimiz bu şanzıman. 5 ileri. Yani normalde evet çok sevmiyoruz bu şanzımanları ama bu arabadaki tercihinden çok şikayetçi değilim ben. Bu arabanın amacına uygun bir şanzıman bu. Ucuz, çok bir bakım maliyeti, çok bir arıza riski yok. Ağır değil ve güçten çalmıyor. En önemlisi bu. Yani güçten çalmıyor derken şunu kastediyorum. Araba bir vitese oturduğunda 4'e taktı, 5'e taktı. Tam kilitlenmeyle aynı manuel gibi yoluna devam edebiliyor. Bunun problemi geçişlerde. Özellikle düşük vites geçişleri. 1'den 2'ye, 2'den 3'e geçerken ağır kalıyor araba. O yüzden ışıktan gaza bastığınızda 1'de bir yapıştırıyor, sonra bir vitesi atıyor, <laughs> 2'de gidiyor, bir tane daha atıyor. 3'e geçerken, 4'e geçerken güzel onlar. 4-5 geçişleri güzel. Ama o ilk iki geçişten daha yumuşak bir geçiş istiyorsanız ya düşük gazla kalkacaksınız ya da arabanın vites atacağı noktayı netleştirip ayağınızı gazdan çekeceksiniz, atıp devam edeceksiniz. Manuel gibi kullanacaksınız yani bunu biraz. Aynı şekilde vitesi böyle sağa doğru ittirip manuelde kullanma opsiyonu tanıyor size ama almışım otomatik araba, bununla uğraşmam diyeceksiniz. Çok doğru. Sadece şuna alışmanız lazım. Dip gaz kalkmayın ışıktan. Özetle.
Öyle kullandığınızda şikayet etmeyeceğiniz bir şanzıman. Peki nasıl bir tepki veriyor araba performansı olarak gaza yüklendiğinizde? Şu ışıktan kalktıktan sonra size göstereceğim. Yükseltmeleri ve düşürmeleri biraz yavaş dediğim gibi ama vites düşürmeyi gerçekleştirdikten sonra o hızlanmayı sağlıyor bana. Tabii ki koltuğuma yapıştırmıyor 118 Nm'lik bir torkla. Tabii ki böyle <laughs> yerime çakıldığımı hissetmiyorum. Ama bu arabanın içinde 3 kişi de olsanız, 4 kişi de olsanız, klima açık da olsa ki şu an açık, size o performansı veriyor. Şu an 4. vitesteyim. 5'e atmasını bekliyorum. 5'e attı. 90 ile 5'teyim. Dip gaz yaptım. 2 vites birden düşürdü. Ve bir hızlanma sağladı. Önüm çok boş olmadığı için gösteremiyorum devamını. Ama fena değil. Fena değil. Düşüşleri artmasından daha hızlı bile diyebilirim. Kickdown yaptığınızda iyi tepki veriyor. Yani sonuç olarak genel anlamıyla motor şanzıman arabaya uygun koyulmuş. Evet, bu arabaya 4 kişi bindiğinizde bu araba sizi taşır, götürür. Ondan yana şüpheniz olmasın. Şüpheniz varsa da gidin Akbank Plaza'ya. Ben YouTube'da böyle bir çocuk izledim. <laughs> Ben bunu denemek istiyorum deyin. Binin bu arabaya ailenizle birlikte bir test sürüşü gerçekleştirin. Kendiniz görün. En iyisi aslında o. Peki bir de performansın güvenlik tarafı var. Çok kısa da ondan bahsedeceğim. Sonra performans kategorisini uzatmak istemiyorum. Güvenlik derken neyi kastediyorum? Burada arabanın durması ve virajlardaki performansı, yani fren performansı ve viraj performansı önemli. Fren performansı olarak içinde bulunduğum elit pakette 4 disk fren bulunuyor ve 16 inç jantlar bulunuyor. Gayet iyi durdurduğunu söyleyebilirim bu arabayı. Yani yüksek bir hızla giderken, şu an yapamayacağım fren testi kalabalık bir yolda olduğum için ama denedim. Yüksek bir hızla giderken frene bastığınızda sanki bir arabanın arkasından asılıp geri çekiyor. İşte 1000 kilo olmasının, hafif bir araba kullanmanın avantajı burada. Bir araba ne kadar ağırsa o arabayı durdurmak o kadar zordur. Ama böyle hafif bir araba olduğunda 4 tane küçük disk frenle bile arabayı çok iyi şekilde durdurabiliyorsunuz. Virajlarda ne yapıyor? Yani kesinlikle bir viraj arabası değil. Virajlara çok sert girilecek bir araba değil. Ama 100 ile 110'lu uzun yol yapıyorsunuz. Daldınız biraz. Virajı olması gerekenden bir 20 kilometre 30 kilometre hızlı girdiniz. Kesinlikle kaldırır. Yani böyle güvensiz hissettirmiyor. Yani hatta biraz şöyle sert girersek
Kesinlikle güvensiz hissettirmiyor. Bu da hafiflikle bağlantılı bir nokta. Aslında bir yaygın bir inanış vardır. Bir araba ne kadar ağırsa o kadar yere oturur, o kadar iyi viraj döner diye, öyle bir şey yok. Hafif olduğunda araba daha dinamik, daha hızlı viraj dönebilir. Dediğim gibi altyapısı çok böyle hızlı hızlı viraj dönmeye müsait bir araba değil. Ama oldu da biraz daldınız, oldu da olması gerekenden biraz hızlı girdiniz, korkmayın, kaldırabilir. Sonuç olarak performans anlamında bu arabayı evin ikinci arabası veya küçük bir ailenin arabası olarak alırsanız size beklediğinizi verir. Beklentinizin çok süper bir performans olmadığını biliyorum. Bu arabayı alırken öyle bir performans beklentiniz olmayacaktır çok büyük ihtimalle. O yüzden ayağımızı yerden kessin, bizi her türlü yolda, uzun yolda da, kalabalık da olsak, klima açık da olsa götürsün diyorsanız i10 bunu yapabilir. Şimdi daha önemli bir konuya gelelim. Performans bu arabanın hedef kitlesi için çok çok önemli bir konu olmayabilir. <clears throat> Gelin biraz konfor konuşalım. Evet, konfor olarak mekanik konfordan başlayalım. Koltuklar ince, ince yapılı. İnce yapılı olmak zorunda çünkü arkada oturmaya yer kalmaz diğer türlü. Küçük bir araba, boyutları çok küçük bir araba bu. Ama ince yapısına rağmen rahat diyebilirim. Yani sert biraz, böyle kalın kalın içine gömüldüğünüz koltuklardan değil kesinlikle. Biraz sert ama yapısı güzel ayarlandığı için oturduğumda rahat ediyorum. Bana böyle rahatsızlık veren bir noktası yok koltuğun. Bu arabayla, bu koltuklarla uzun yol yapabilirim. Ve bütün donanımlarda bu koltuk, gördüğünüz koltuklar standart. Gayet yerinde bir tercih, gayet güzel bir tercih. Bu arabanın segmentine, boyutlarına sonuna kadar uyan bir tercih. İşte bu ince koltukların da etkisiyle ben arkaya geçtiğimde 1.85 boyumla bu kendi koltuğumun arkasında rahat bir şekilde oturabiliyorum. Yani içerideki oturma alanı B segmentlerinden daha kötü değil. B segmentleri seviyesinde yakalanmış. Ama bu da bagajdan kaybetmeme yol açıyor. Yani i20 ile i10'un farkı ne deseniz içeride oturma alanı çok farklı değildir belki ama bagajdan alan çalmış oluyoruz arabayı küçülterek i10'da. İşte o yüzden eğer amacınız 4 kişi bir yolculuk yapmaksa ve arabayı da böyle çok geride kullanmıyorsanız, çok böyle yayıla yayıla kullanmıyorsanız 4 kişi çok rahat bu arabanın içinde yolculuk yapabilirsiniz. Buna imkan sağlıyor. Sessizlik olarak nasıl peki? Motor müthiş sessiz bir motor değil. Daha sessiz turbo alternatifler var. Biraz 3000 devre yaklaştıkça motorun sesini duyuyorum. Işıktan kalkınca da dinleteceğim hatta size motorun sesini. Biraz yol sesi var arabada. 90-100 olduğunda 16 inç jantların da etkisiyle burada Jump'ta 14 inç, Elite'de, Style'da 15 inç, içinde bulunduğum Elite'de 16 inç jant var. Jant büyüdükçe yol sesi artar. Ve <clears throat> 16 inç jantların etkisiyle bu arabada biraz yol sesi var.
Biraz hızlanalım. Motor şu an 3500, 4000 devirde. Şu an sabit 90'la gidiyorum. 5. vitese attım. 2500 devirdeyim. Rüzgar sesi hafif alıyorum. Beklediğimden az bu arada. A segmenti bir otomobil için gerçekten iyi rüzgar sesi. Ama yol sesi alıyorum eğer duyuyorsanız. 100'e geldim. Uzun yol yaparken duyacağınız ses bu. Yani sessiz değil ama eğer bir A segmenti için, yani alabileceğiniz en küçük otomobil segmenti için konuşacak olursak bence kesinlikle yeterli. Ben bu arabayı aldığımda uzun yolda yaparım ve yol bittiğinde 8-9 saatlik bir yol bittiğinde böyle kafam ağrıdı demem. Şehir içinde de mutlu bir şekilde kullanabilirim ama keşke full olanda da 15 inç jant seçeneği olsaydı. Kesin seçerdim 15 inç'e. 16 çok güzel görünüyor biliyorum. Çok güzel bir jant tasarımı yapmışlar ama 15 ile bu araba daha konforlu olur. Aynı şey sadece sessizlik için değil, süspansiyon konforu için de geçerli. Yani ben bir çukura girdiğimde, bir tümsekle karşılaştığımda 16 inç lastiğin yanak kalınlığı, yani lastik olan bölümü daha dar olduğu için bu araba daha fazla hissettiriyor bana o çukuru. Biraz sert bir araba, yani biraz süspansiyonun çalışma aralığı kısa bir araba. O yüzden bir kasise sert girdiğinizde tak diye vuruyor, duyuyorsunuz onu. Bu arabayla o yüzden kasislere veya bir çukura biraz daha yumuşak girmeye, biraz daha yavaş girmeye çalışın. Frenle girmeyin. Frenle girerseniz iyice hissediyorsunuz. Yani gördüğünüz son anda fren yapayım, frenle basayım yerine bırakın artık arabayı, kendi geçsin. Daha az hissettirir öyle bir durumda. Ama genel anlamda kendi segmenti için konuşacak olursam sunduğu mekanik konfor kendi segmenti içinde gayet iyi diyebilirim. Ben daha önce de A segmenti arabalarda bulundum. Evet, piyasamızda çok yaygın değil ama hem boyutlarının büyümesiyle hem de arabaların pahalanmasıyla beraber A segmenti otomobiller daha da yaygınlaşacak, göreceksiniz. Ve kendi segmentinin gerçekten konforlu arabalarından biri olmuş. Peki biraz da donanımdan konuşalım. Donanımlar oldukça cömert bence bu segment için konuşacak olursak. Burada çok güzel bir ekran var. Yani Koreliler tamam çözdü ekran işini. Bu ekran bu segmentte yalnız bu sadece üst iki donanımda geliyor. Jump'ta gelmiyor. Elite ve Style'da geliyor. Güzel bir ekran. Gösterge panelinin ortasında da bir tane bilgilendirme ekranı var. O da güzel. Onu burada direksiyonun üstündeki detaylardan kontrol ediyorum. Deri gibi hissettiren kaplamalı, kaliteli hissettiren bir direksiyonum var. Klimam otomatik değil, gerek de yok. Manuel klima var burada.
Geri görüş kamerası var bu arabanın içinde. Jantlar standart, çift renk opsiyon, çift renk opsiyonu da alınmış. Ne olmasını beklerdim ama onu söyleyeyim. Hanımlar daha fazla ilgileniyor sanki bu arabayla gördüğüm kadarıyla. Ve en büyük beklentileri anahtarsız giriş çalıştırma. Evet, biliyorum fazla bir istek. Biraz cömert olmasını bekliyorum Hyundai'den bu konuda. Bu segmentte çok görmediğimiz bir şey ama anahtarsız giriş çalıştırma olunca çantadan anahtarı hiç çıkarmadan arabaya inip binmek büyük kolaylık oluyor. Kendi annemden biliyorum. Bunu beklerlerdi, bunu isterlerdi. Keşke en üst donanımda o da sunulmuş olsa çok güzel bir hareket olurdu. Çok şık bir hareket olurdu gerçekten. Ama olsun, genel anlamda elit paketin donanımları olmazsa olmaz diyeceğim her şeyi vermişler. O yüzden mutlu oldum diyebilirim, iyi hissettim diyebilirim. Bu arabayı elit aldığınız zaman genel anlamdaki konforundan, özellikle şehir içinde kullanıyorsanız hiç pişman olmayacaksınız diyebilirim. Küçük bir araba kullanınca insanların aklındaki en büyük soru işareti güvenlik oluyor. Yani baktıklarında küçük bir araba bizi ne kadar koruyabilir acaba diye düşünüyorlar. İşte Hyundai de buna cevap verebilmek için Euro NCAP testine katılmış. Bazen küçük sınıftaki otomobillerin NCAP testine katılmadığını görüyoruz ve ben NCAP testine katılmayan bir otomobili almanızı kesinlikle tavsiye etmem. i10'un NCAP testi sonucu %79 sürücü ve yolcu güvenliği, yetişkin yolcu güvenliği. 80 üstü olsaydı keşke dedim ve bununla birlikte 4 yıldız almayı başarmış. Bence küçük sınıftaki bir otomobil için 4 yıldız gayet iyi bir değer. Tek bir eleştirim olacak burada Hyundai'ye. Evet, elit donanımda hava yastıkları, pasif güvenlik donanımları standart olarak sunuluyor. Ama elitin altında, yani Jump ve Style paketlerde yalnızca sürücü ve yolcu hava yastığı oluyor. Perde ve yan hava yastıklarını alıyorlar. İşte bu sevmediğim bir şey. Yani pakete göre, donanıma göre güvenlik verme işinin bitmesi lazım artık 2020 yılında. En küçük sınıfta bile olsak eğer perde ve yan hava yastıkları standartsa tüm paketlerde standart olması lazım. Ama elit için konuşacaksak eğer hem çarpışma testi sonucuyla, bu arada çarpışma testi düşük donanımda yapılır. Yani %79 güvenliği düşük donanımda aldı. Belki elitle girse 85-86 alacaktı. Bilmiyorum, diğer hava yastıklarının da etkisiyle. Dolayısıyla eğer elit için konuşacak olursam kesinlikle boyutuna göre, segmentine göre güvenli bir araç. NCAP testine katılmış, güvenilirliğini kanıtlamış bir araç. Ve Bu hava yastıklarının standart olduğu için Elite almanızı tavsiye ederim. Belki bir ekran için alınmaz, belki LED gündüz farları için, büyük jant için alınmaz ama bunun için alınır. Tercih yapacaksanız Elite'den yana yapmanızı tercih ederim. <clears throat> Peki bu arabanın asıl üretiliş amacına geçelim. Ekonomi. Gerçekten ekonomik mi? Yani küçük bir araba, 1.2 motor. Yani ben güçten fedakarlık yapıyorum, performanstan fedakarlık yapıyorum. Ekonomi bekliyorum ama bunun karşılığında. Evet, bu motor gerçekten ekonomik bir motor. Size fabrika verisini falan boş verin. Ben yıllarca bu motoru kullandım kendi <laughs> arabamda. O yüzden direkt rakam vereceğim. Bu motor şehir içinde otomatik şanzımanla birlikte 6,5 litre civarında yakar. 6, 6,5 sakin kullanıyorsanız, küçük bir şehirde yaşıyorsanız 6 civarlarında, çok büyük, çok trafikli bir şehirde yaşıyorsanız 7'ye yaklaşacak şekilde yakar. Uzun yolda da 5'li rakamlar görmeniz mümkün. 5.7, 5.8. Yani ben 6.2 ile Rio ile uzun yol yapıyordum. Bu araba 150 kilo daha hafif. İşte siz hesap edin. O yüzden 5.7, 5.8 gibi rakamları size verebilir. Yani evet, beklentiniz ekonomi ise bu arabadan o beklentinizi karşılayabilirsiniz. Ayrıca gerçekten dayanıklı bir motor. Çok fazla bakım maliyeti olmayan bir motor, masraf çıkarmayan bir motor. Ve arabada kullanılan genel parçalar da işte şanzımanından, motorundan, süspansiyon sisteminden bahsediyorum. Masraf çıkarmayacak şekilde, ekonomik kullanıma uygun şekilde seçilmiş. Yani ekonomiyi sadece yakıt olarak düşünmezseniz, bir işletme maliyeti olarak düşünürseniz i10 beklediğiniz ekonomik kriterini size verebilir. Şimdi gelin bir arabayı park edelim, dışarıda tekrar buluşup şu arabayı bir alıcı gözle tekrar bakalım. Peki sonuç olarak i10'la geçirdiğimiz bu günün ardından i10 alınabilecek bir araba mı? Ben alırsam hangi donanımını, hangi konfigürasyonunu tercih ederim? Gelin biraz da onu konuşalım. Umarım rüzgar sesinden çok rahatsız olmuyorsunuzdur. Biraz rüzgar var bugün Ankara'da. Listeyi açıp baktığımızda i10'un fiyatları 1.0 Jump için, yani manuel vitesli bu Jump bu arada, en boş versiyon için 117 bin lira olarak gözüküyor. Yanında bulunan en pahalısı içinse yani 1.2 Elite, otomatik vites ve çift renk içinde 137 bin lira gibi bir fiyat görüyorsunuz. Ama bayilere gidip konuştuğunuzda mesela Hyundai Akbank Plaza'ya gidebilirsiniz bu araç için bir fiyat almaya. Bunun belki biraz daha altında fiyatlar alabiliyorsunuz. Bir gidin konuşun, tavsiye ederim. Ayrıca bu araç yerli üretim olduğu için Haziran ayında, belki daha sonra da devam eder, düşük faizli kredi kullanabiliyorsunuz yerli araçlara.
Peki alacak olursak hangisini almak daha mantıklı? Bence Elite tercih edilmeli. Çünkü dediğim gibi güvenlik kategorisinde de bahsettim. Yani ekran için, jant için, led far için belki donanımdan vazgeçebilirsiniz ama hava yastığı için donanımdan vazgeçilmez. O yüzden tavsiyem Elite tercih etmeniz. Çift renk çok pahalı bir opsiyon değil. Bu arabaya çok yakışıyor. Kırmızı siyah mutlaka tavsiye ederim. Ben alacak olsam yani bu çift renk opsiyonunu da kesinlikle alırım. Ve otomatik vites zaten elitler. Manuel seçeneği yok 1.2 motorda. Dolayısıyla yanımdaki bulunan aracı tavsiye ediyorum. Ben de almak istesem bu aracı almak isterim. Peki alınır mı? Eğer bir eve ikinci araç olarak alacaksanız, yani evin bir tane büyük aracı vardır, şehir içinde kullanmaya ekonomik bir seçenek, ikinci araç bakıyorsunuzdur. O zaman benim ilk tercihlerimden biri i10 olur. Gerçekten bu amaca %100 hizmet eden bir araç. Peki tek araç olarak bir ailenin işini görebilir mi? Güç konusunda ve iç hacim konusunda küçük bir ailenin işini görebileceğini düşünüyorum. Ama bagajını bir denemeniz lazım. Yani çocuk arabalarından çok anlamıyorum. <laughs> Bunun bagajına bir bebek arabası sığar mı bunu bilmiyorum. En güzeli o yüzden bir bayiye gidip, bir plazaya gidip bu arabayla ailecek bir test sürüşü yapmanız. Test sürüşü yaptıktan sonra, performansını gördükten sonra içinizde sinerse kesinlikle bir evin tek arabası olarak da kullanılabilecek bir araç. Evet, ben Baran Çapın. Bugün birlikte i10'u inceledik. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.